Bizans sikkeleri genellikle Hristiyan karakteri taşımaktadır. Önceleri Roma sikkelerinde görülen pagan kültleri Bizans sikkelerinde yoktur. Fakat bir pagan kültü olan Victoria Anastasius sikkelerinde halen görülür. Daha sonra Victoria'nın yerini melek alır. birinci Justinus döneminden itibaren melek figürleri sikkelerde kullanılmaya başlar. Sikkelerde görülen Hristiyan unsurların başında haç gelmektedir. Dört tipte haç görülür. bir. Latin hacı, iki. Potent haç, üç. Patrik hacı, dört. Basamaklı kaide üstünde haç. İsa'yı temsil eden monogram olan kistogram da Bizans sikkelerinde oldukça sık kullanılan sembollerdendir.